Biliyorsun bu aracın motoru bu Mitsubishi Euro dört. Şimdi bu piyasada bu Mitsubishi Euro dörtlerin sağ olsunlar ismini biraz kötüye çıkarmışlar ama bu araçlar o kadar çok kötü bir araba değil. Gayet de güzel bir araba. Şimdi bunun motor arıza problemi çok olduğu için her yerde de bunun arızalarını gideremedikleri için aman aman Euro dört Mitsubishi'lerden kaçın diye toplumda bir böyle bir şey var. Ama işin özüne bakarsan bu motor o kadar güzel bir motor ki sadece bunda yazılımsal hata var. İşte işten anlamayan meslektaşlarımız her kapıya gitme ben bunu yaparım diye adamın arabalarını hurdaya çıkartıyorlar. Şimdi biz buna ne yaptık? Bu motorla ilgili Euro dörtler, Euro dört motorlarla ilgili kendi öz yazılımımızı gerçekleştirdik. Biz bunun yazılımını sıfırdan yüklüyoruz. Bu Euro dört motorlarda ne turbo arızası, ne E G R arızası, ne enjektör arızası, hiçbir şey, hiçbir arızası yok. Garanti veriyor. Biz yaptığımız işin de arkasındayız. Alın bu Euro dörtleri, kullanın. Sıkıntınız olursa buyurun gelin. Ankara Deniz Otomotiv Hakkı Usta bu mekanda.